You got school tomorrow. You got school tomorrow. Yeah. You got school tomorrow. Take your ass to sleep.
Kız iker cihatten ananın amına yarrağımı sokuyor. Orospu çocuğu. Piç amına kodum.
Shut your ass.
Motherfucker.
Ya biz kendimizi Baran izleyeceğim BB. Abi kusura bakma da seni banlıyorum ya. Baran izleyen kız ne abi? Ben hayatıma böyle birini sokamam. Hiç özür dilerim yani. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Direk, arka direk.
Gol.
Sen nasıl gitmedin lan? Sen niye hala daha buradasın? Nasıl buradasın sen hala? Bunlar harbi kanser olmuşlar ya. Yapışmışlar, bırakmıyorlar. Banladım ya az önce seni gözünün önünde. Yanlışlıkla başka birini banladık herhalde. Hakkı selamet artık. Çıkar ortaya banlandım falan der, açarız. Viskinin son damlası. Kardeşim hoş geldin 10. ayında birlikte.
Aman kafanı s**eyim ben senin kafanı. Senin kafanı s**eyim ben.
Emegara.
Senin kafanı s**eyim ben.
<laughs> Ya chatten sor işte Afet, ne derdin var? Gel DC anlat, ne derdin var? Anlat. Anlat, ben bunu çekemeyeceğim ya. Çekemeyeceğim, bu nedir ya? Gel DC anlat derdini. Gel bakayım yayın odasına. Bekliyorum hadi burada. Hadi bekliyorum, gel buraya. Gel anlat derdini. Korkak. Yayına çıkmaya yüzüm bile yok ya. Hani neredesin? Atar koyarken chatte insanları birbirine sokarken iyi. E çık göster kendini. Yok. Boş, kuru sıkı. Mermiyi kime atarsan.
Aşkım gerçekten kusura bakma, bak şakasını yaptım, arkadaşlarım yayını izliyor diye. Havalı gözükmek için. Havalı gözükmek için. Havalı gözükmek için.
New fitness challenge. Go for a walk every time you get horny.
It has been 237 days since I've left my home.
Dur bakalım, bir tane de klip gelmiş. Bu klibe de ben bir bakayım. Hah. Klip neyin nesiymiş?
Evet. Oğlum arkadaşız, senle niye evleneyim?
Koy oyun.
Ahmet abi klibi atmış bu arada da okey.
Niye? Ebon ben mi?
Ne konuda?
Her konuda.
Sen.
Tamam.
E,
Ne? Ne gülüyor?
Eminox'a gülüyorum abi. Kadem bir abone olmuş. 8. ayımızı kutlamış. Teşekkür ederim canım. Kesene bereket. Hoş geldin.
Sen bana evlenme teklifi al. Evet. Hadi. Niye oflayarak yapıyorsunuz?
Evet.
Her şey gün yüzünü çıkardığı gibi bugün de her şey gün yüzüne çıkartmış. Kral amına koyayım. Evet.
<laughs> Efendim.
Bir klip gördüm.
Ne klibi?
Bir abim tarafından atılan bir klip gördüm. Klipte demişsin ki.
Bakayım. Dur bekle, ne demişim?
Klipte demişsin ki artık Ebo mu ben mi diye sormuş.
Hı? Hı?
Sen de demişsin ki arkadaşına sen.
Eray, Nurten mi ben mi dese sen beni mi seçecektin?
Tabii ki de Eray'ı tercih edeceğim. Kapat lan. Doğru söylemiş lan. Haklı. Let's go.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Onunla muhatap olmadığım sürece bir sorun yok.
Kızım arama ya. Tamam yeter kafi.
Ama muhatap olmaya başladığım anda Ares, paşa,
Abi uyuz ya. Efendim.
Böyle yarrağım gibi kalırsın işte.
Ya neler çekiyorum ya. Hayatımda neler çekiyorum. Her gün yayın yapıyorum. 6 saat 7 saat. Kitlemle muhabbet sohbet ediyorum. Toksikleniyorum. Üzerime geliyorlar. Kız arkadaşım bana yarram diyor. Arkadaşlarım artık bu oyunu da doğru düzgün oyna diyor. Ya çekilecek bir hayat değil be kardeşim ya. Çekilecek bir hayat değil bu. Bu hayattan beni kurtarın ya. Bu çekilecek bir hayat değil. <laughs> Woman umurumuzda bile değil.
gel. Gel oğlum. Hoppa. Gel paşa.
Yo, what's up, bro?
Yapalım mı tekrar aynı muhabbeti? Aynı muhabbeti bir kere daha yapalım değil mi? Sarıyor muhabbet. Harbiden o muhabbeti bir kere daha yapalım.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Nerede o? Başlangıç.
Durun bekleyin. Durun bekleyin. Tamamdır, başlıyoruz abi. Hazır mı?
Merhaba.
<laughs> Geride kaldılar, geride kaldılar. O günler.
Merhaba. Aç aç.
Şunu bir başlangıçtan beri bir izlesene ya.
Merhaba.
Merhaba. Of.
Aç aç.
Ya şu dudağa yalayışa bak ya kanka.
Az okşayalım az.
Aç hadi okşayalım.
Dayı vallahi ayıp ediyor. Vallahi ayıp ediyor.
Sen ayıp ediyorsun. Bu ne?
O gün Allah
Abi bir de sen ayıp ediyorsun diyor, patladım ya. Ya böyle insanlar niye varsınız ya?
Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
E sen ayıp ediyorsun.
Mirror, mirror on the wall, who is the finest at football?
Quer foder com sem amor, vem pra cá sem sentimento.
Agam be. Agam da yeni bir dünya başlayınca mı?
Oo. Bir Ebonivon.
Oğlum bütün emekler piç olunca harbiden sar.
Önünde. Amını sikti bu yanlar.
Ne zaman kazandı ki açta kazanalım.
Worst pickup line a guy has said to you.
Today a guy was like, damn, let me put that whole titty in my mouth.
Only GTA 5 players will understand.
Vape? Não. Água sanitária. É, né? Você acha que eu ia deixar cair de novo? Dessa vez eu fechei bem fechadinho. Dá até pra chacoalhar assim, ó. Meu Deus, meu
Muhammad Ali is a special, special individual. I am not even close to that man's greatness. The things he done throughout his career, he is a special individual, and to be even have my name next to that man is truly a truly proud moment for me. So thank you all, but I cannot compare myself to that great man.
Geliyor mu lan? Geliyor geliyor. Geldi. Güzel.
Bundan.
Hadi bakayım.
Fuck you mean? Bitch, I'm Baby King. Two phone Baby King. Fuck me if you want. Ay, yes, I like you, girl. I don't want to front. Let you.
I hope you never fall in love again.
Biner miydiniz arabaya? Biner miydiniz? Nefes aldırır mıydınız arabada? Nefes kalır mıydı arabada? Ha, iyi.
I hope you be yourself and lose your friends. I hope
I can't stop myself from looking and noticing you, noticing me. Watch out, I've seen a type before. That girl is so dangerous. That girl is so dangerous. That girl is so
大丈夫でしょう。だって君弱いもん。
Abi bir erkeğin düşebileceği bütün itemler var burada, buna laf edemezsin. Bütün itemler var. O herkesin düştüğü o şort var. Göbek hafif çıtır gözüküyor.
大丈夫でしょう。だって君弱い
Anime kız abi.
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd heard.
Güzel. Ellerine kollarına sağlık canım benim. İyiyim.